Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişi sizi unuttu mu yoksa hala düşünüyor muymuş? Buna bakacağız canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak isterseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekleyip alma verme dengesini koruyup emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Unutmayın, bunlar birer kolektif açılımlardır. Birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Bakalım hala aklında mısınız? Unutmuş mu sizi? Düşünüyor muymuş? Görelim. Evet. Canlarım, bu arada YouTube kanalımda on bin aboneye ulaştığımda iki saat canlı yayında olacağım. Ee, sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım. Ve canlı yayınıma katılan iki kişiye çekilişle özel seans hediye edeceğim. Ee, YouTube kanalımı da takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz canlarım. Ee, bana, bana yalnız. Benden özel danışanlık almak isterseniz de özelden mesaj atarak Ee, sevgili asistanım Sude ile iletişime geçip bilgileri alıp sonra benimle açılımlar yapabilirsiniz. <laughs> Evet, bakalım hala düşünüyor muymuş? Hala aklında mısınız? Bakalım unuttu mu? Neler söyleyecek? Bakalım. Ee, diyor ki keşif. Kendini fark etmeye çalışıyor. Sessizce içsel dünyasına yöneliyor. Kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmeye çalışıyormuş. Keşifle geldi. Ve karşınızda olsa dermiş ki tek ihtiyacım olan aslında sensin. Ne unutması, sana çok ihtiyacım var diyor.
Ve savrulmak geldi. Bir anda esen rüzgarlar onun hayatında karmaşaya yol açmış. Belirsizlikler kuru yaprak gibi onu sürüklüyormuş. Değişken durumlar netleşmesini gölgeliyormuş bu kişinin. Bu kadar güçlü olman beyin, beni aynı anda hem korkutuyor hem de büyülüyor. Demek ki e, siz hiçbir şekilde hamle yapmadınız. Gayet güçlü, rutininizde, kendi hayatınızda ilerliyorsunuz. Bu durumda onu hem korkutuyor hem de hayranlık uyandırıyormuş onda. Anahtar geldi. Diyor ki çözüm arayışı içerisinde kapıyı açacak olan anahtarın kendisi olduğunu biliyor. Bir mevzuyu çözmeye çalışıyormuş aynı zamanda. Nasıl hissettiğim konusunda sana karşı dürüst olmalıydım. Nasıl hissettiğim konusunda sana karşı dürüst olmalıydım. Demek ki duygularını hiçbir zaman göstermedi size. Ve hüzün. Diyor ki üzüntü ve keder dolu bir döneme girmiş. Kalp kırıklığı ve mutsuzluk yaşıyor. Yüreğinden dökülen gözyaşı bile akıtıyor olabilirmiş bu kişi. Hadi canım. İnandık mı? Bilmem, inandınız mı? Şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yapardım. <laughs> Çok iyi gelmedi mi? Nasıl hissettiğim konusunda sana dürüst olmalıydım. Şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yapardım. Yanlış seçimler yaptım, ayrıldık. Demek ki hatalı bir davranış sergiledim diyen biri var. Peki unuttu mu? Aklına geliyor musunuz? Kupa yedilisi. Unutmadan ziyade şöyle bir şeyden bahsediyor bize. Yönünü değiştirmeye çalışıyor. Farklı seçimler, farklı kararlar. Ne yapsam, nasıl yapsam, onu mu seçsem, bunu mu seçsem. Alternatifim var. Belki yara bandı arıyor kendisine. Evet, kendisine yara bandı arıyor. Demek ki unutmaya çalışıyor olabilir. Unutmamış. Kalbi tezat ya da ayrılık sebebiniz üçüncü bir kişi ise, bir aldatmaysa hala bu durum devam ediyor olabilir. Ee, çok çalışıyor. Kendini işine gücüne vermiş olabilir ama geri planda durmadan düşünüyor galiba. Ve bu gerçeği kabullenmek istemiyor. Yani unutmayışının sebebi aslında biliyor ki gerçekten sevdiği için ama bunu kendine bile itiraf etmekten korkan biri var burada.
Evet, burada bir e, aranızdaki bir ayrılık sebebi kültürel farklılık, aileler, işte ne bileyim evlidir gibi gibi birçok sorun var galiba. Halihazırda bu durumla çok haşır neşir. Unutmuş mu sizi? Hayır, unutmamış. Tam tersi. Yani gece kafasını yastığa koyduğu zaman vicdan azabı bile çekiyor olabilir bu kişi. Mutlu olmak istiyor. Tek hedefim bu. Belki evliydiniz, boşandınız, ayrıldınız. Ya da evlilik yolunda ilerliyordunuz. Bir anda soğuk rüzgarlar esti ve birileri araya girdi. Bu ilişkiyi bitirdiniz. Ama kişi gerçekten mutlu olmak istemiş. Evet, burada anasına, babasına, ailesine, işte parasına, işine, gücüne çok değer veren bu kişi e, unutmak şöyle dursun, e, tam tersi çok fazla düşünüyor. Yani neden? Biz neden bu boyuta geldik? Biz neden bunu yaşadık? Ben yaşamamalıydım. Evet, benim engellerim vardı. Ben bu engelleri aşamadım. İşte annem araya girdi. Öyle oldu, böyle oldu. Aramızda farklılıklar vardı. Ben bunu da aşamadım. Bu yüzden ayrıldığı için de hala unutmayan, düşünen biri var. Şimdi burada da hayatında birçok şeyle beraber seçim yapıp dengelemeye çalışıyor. Ama dürtüsel olarak da çok fazla bir çekilme var burada. Bir hedef belirlemiş, bir yol, bir çizgisi var, bir amacı var bunun. Yani bu hedefe gitmek istiyor. Ama bu hani öyle, ben hep çok kullanırım bu sözü de seviyorum. Armudun sapı, üzümün çöpü. Yan mı geldi, oraya mı gitti, buraya mı gitti, böyle yaparsam ne olur, şöyle yaparsam ne olur diye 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 zaman öyle bir geçer ki, o kadar bekletir ki hareketsiz, eylemsizdir bir para şövalyesi. Evhamlı olduğu için de çok detaylarda boğulduğu için demek ki çok düşünüyor, unutmamış. Yani unutmamanın yanı sıra bir de çözüm arayışı var bunun. Yani burada engel olan, sebep olan her ne varsa bu durumları da çözmeye çalışıyor. Ama bunu öyle patara kütere yapamayacaktır. Evet, çünkü bağımlılık enerjisi çalıştırıyor olabilir bu kişi. Mesela e, yasaklı madde bağımlılığı, kumar bağımlılığı, para bağımlılığı neyse bu bağımlılıklardan çıkamıyor. Ve kendini aslında burada bir savunma mekanizması. Mesela sizi engellemiştir her yerden. Sırf onu görmeyin, sırf o ne yapıyor, ne ediyor merakınız <laughs> giderilmesin diye. Mesela bu kişi engel bile koymuştur size.
Ha, bu sadece böyle sosyal medya engeliyle değil, aynı zamanda da kendi de hayatına dair engeller koymuştur. Hiç kimseyle şeye girmiyordur, polemiğe girmiyordur. Kimse ona laf söylemesin ya da birileri ilişki hakkında yorum yapmasın ya da sizi hatırlatmasın ona diye belki herkese karşı bir cephe aldı, engel koydu. Evet, aşıklar kartı geliyor. Bir seçim yapması gerektiğini biliyor. Mantığını dinledi, pişman oldu. Şimdi duygularına yönelmesi lazım. Ama bunu çok ağır aksak başarabilecek biri var. Yani bu kişi sizi unutmuş mu? Unutmamış. Düşünüyor mu? Çok fazla düşünüyor diyebiliriz canlarım. Evet, ruhunuza şifa olsun. Dilerim hayatınıza güzellikler getirsin. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Hoşça kalın.